Evet.
Sumudica'nın gelişinde de tabii uyum sağlayamadı. E, kulüple ve kulüple de, yani yönetimle değil de sporcularla bir uyum sağlayamadı. Aslında Sumudica'nın başarısızlığı oradan kaynaklanıyor. O uyumu sağlasaydı o da başarılı olabilirdi. Bir şanssızlıktı, yedi maç e, onunla geçti ve e, çok büyük kayıplarla kapattık o dönemi. Ha ondan sonra Bülent Hoca'yla gayet güzel bir uyum yakaladık. Hem yönetim bazında hem sporcular ve e, Bülent Hoca bazında çok iyi bir uyum sağlandı. Bu uyum çerçevesinde de gayet güzel bugüne kadar geldi. İnşallah bu son maçımızı da almak kaydıyla e, sezonu kapatacağız. Sanıyorum on iki veya on birinci sırada kapatacağız. Tabii bizim hedefimiz bu değil. Aslında çok daha yukarılarda olmamız gerekiyor. Gönül bunu istiyor ama bir türlü de bunu başaramıyorsun. Ha bu çalışmakla olur. Neticede çalışıyoruz. Altyapıyla ilgili çalışıyoruz. Altyapıyı yapmaya çalışıyoruz. Ondan sonra kulübü iyi bir yere oturtmaya çalışıyoruz. Ekonomisine dikkat ediyoruz. Bir gün inşallah ilk beşe de e, Rizespor girer diye düşünüyorum.